Arkadaşlar, bir Scala aracımızın daha uzun farlarına led montajımızı yapıyoruz. Şu anda ledimizi takabilmek için el çalışma alanımızı biraz arttırmak amaçlı burada cam fıskiyesinin dolum ağzını söküp kenara itmek lazım. Aracımız dizel motorlu olduğu için hava filtresi burada mevcut. Biraz alanı daraltıyor. Ek olarak sağ farımızda da buraya mazot filtresi denk geliyor. Şöyle göstereyim. Burada görmüş olduğunuz kapak uzun ampulümüzün olduğu nokta. Biraz zorlayacak. Burada mazot filtresinin olması zorluk çıkartacak biraz ama elimizi ona göre çalıştırarak montajımızı yapacağız. Şu anda bir farımızda halojen var. Sağ farımız, sol farımızda da ledimizi taktık. Kabaca nasıl olduğunu bir gösterelim. Kontağımız açık durumda. Selektör yaptığımızda aradaki ciddi farkı görebiliyoruz. Seviyemiz aynı şekilde ve ışığımız dağılmadan gayet başarılı bir şekilde sonuç alıyoruz. Aradaki fark çok ciddi. Orijinal halojenden çok daha geniş ve çok daha kuvvetli bir ışık perdesi elde etmiş bulunuyoruz.